Alıç ağacıyla bozkır ıssızlığını, yol kenarı tenhalığını, kayalıklar kimsesizliğini çıkarıp bir kenara atar. Kök saldığı yere can katan alıç, çiçeği ve meyvesiyle mucizeler yaratır. Bu tılsımlı ağacı yakından tanıyalım. Alıç Crataegus, kışın yaprağını döken, çalı formunda dikenli, kısa boylu bir ağaçtır. Ancak bazı türleri 10 metreye kadar büyüyebilir. Dalları kırmızı veya kırmızı esmer renklidir. Yapraklar yumurtamsı ya da ters yumurtamsı, 3,5 ila 5 cm boyunda ve yaklaşık 4 cm enindedir. Pembe, sarı, kırmızı veya beyaz çiçekleri olan meyveleri 6 ila 20 mm çapında 1 ila 3 tohumludur. Siyah, kırmızı, maun, sarı renkleri de mevcut olup lezzetli ve hafif ekşimsi tadıyla tüketilebilen bir meyvedir. Sarı turuncu renkte olan tür alıç olarak adlandırılır ve daha çok tüketilir. Kırmızı renkte olanlara ise yemişen adı verilir. Bazı yörelerde beyaz diken, ekşi muşmula, edran, geviş, geyik dikeni, kuş yemişi gibi farklı isimler de verilir. Yeryüzünde Crataegus cinsinin 200 kadar türü olduğu bilinmektedir. Bu cins Türkiye'de 16 tür, 3 alt tür, 6 varyete ve 6 melez tür olmak üzere toplam 27 taksonla temsil edilir. Doğal olarak yetişen alıç türleri arasında en fazla yayılış gösteren tür Crataegus monogyna olmaktadır. Crataegus orientalis, Crataegus oxyacantha ve Crataegus aronia türleri de yaygın olarak bulunan diğer türler arasındadır. Alıç ağacı zorlu iklim şartlarına dayanıklıdır. Yayılım alanı oldukça geniştir. Güneşi seven alıç, olumsuz koşullarda da yetişebilir. Alıç, ülkemizde genellikle dağlık alanlarda, çalılıklarda ve kayalıklarda doğal olarak yetişir. Alıç, çeşitli türleriyle Orta Anadolu, Ege, Doğu Anadolu, Akdeniz ve Kuzey Anadolu bölgelerinde yoğunlukla bulunur. Genel yayılışını Avrupa, Kıbrıs, Suriye, Kuzey Irak ve Türkiye'de yapar. Kireçtaşı kayalıkları, maki, yamaç araziler, meşe çalılığı ve karışık ormanlarda 0-1800 ila 2000 metrelerde doğal olarak yetişir.
Alıç ağacı Nisan-Haziran ayları arasında çiçeklenir. Hasat zamanı ise Eylül-Ekim aylarındadır. Alıç ağacının meyvesi ağacın dallarına zarar vermeden elle toplanır ve bezle sarılı kovalara doldurulur. Toplanan alıç meyveleri erkenden bozulmasını engellemek ve depolama süresini uzatmak için kurutulur. Alıç meyveleri oldukça yüksek miktarda mineral madde ihtiva eder. Meyveler en çok kalsiyum, fosfor, potasyum, magnezyum ve demir gibi minerallere sahiptir. Ayrıca karbonhidrat, şeker ve özellikle C vitamini bakımından da oldukça zengindir. Kalp damar sağlığı ve kalp fonksiyonlarını düzenlemeye yardımcı olur. Yapısında bulunan metabolitlerden dolayı ilaç sanayisinde geniş bir şekilde kullanılır. Zengin besin değerlerine sahip olduğundan gıda sanayisinde aranılan bitki türlerinden biridir. Eski zamanlardan beri alıç türlerinin meyve, çiçek, yaprak, kök gibi çeşitli kısımları geleneksel olarak birçok hastalığın tedavisinde kullanılır. Kurutulan alıcın çiçek ve meyveleri demlenerek öksürük, boğaz iltihabı, kalp ve damar hastalıkları, hemoroid, böbrek ve karaciğer ağrılarına karşı kullanılır. Bu küçük ağaç sanki büyük bir şifa deposudur. Alıç ağacını ilaç bilenlerse yılda bir defa dallarının etrafına toplanır. Sonbaharın son meyvelerini sunarken alıç, insanları şifasıyla kışa hazırlar. Hatta belki uzun, sağlıklı bir ömre.